Evet, e, sizden sabah ve akşam servis ve binanın temizliğini istiyoruz.
Tamam yaparım, daha fazlasını da yaparım. Yalnız görevli için kalınacak bir yer var mı? Kazan dairesi bile olur.
Var tabii, yani kalabileceğiniz ufak bir yerimiz var.
Yani orada kalabiliyor muyuz?
Kalabilirsiniz tabii çalıştığınız süre içerisinde. Ücret konusuna gelince...
Ücret önemli değil, ne verirseniz kabulüm. Sigortayı da kafeden yapıyorlar. Hiç masraf çıkarma.
Nasıl yani? Siz başka bir işte de mi çalışıyorsunuz?
Yalanım yok. İki işte birden çalışmış olacağım. Ama biz daha önce yaptık Bebek'te kapıcılık. Çocuklarım da bana yardımcı oluyor.
Anlıyorum da.
Bakın bu devirde geçinmek çok zor. Üç çocuğumla ayakta kalmaya çalışıyorum. Benim bu işe de, bu eve de çok ihtiyacım var.
E hadi ana. Söyle artık sürprizi. Bak çocuk kurudu burada meraktan.
Hayır söylemeyeceğim. Bedriyem gelsin öyle.
Ha geliyor Bedriye. Ha.
Ana.
Canım nasılsın?
İyiyim, antrenman vardı işte. Hoca biraz zorladı. Ama bu hafta maç var. İlk altıyı aldı.
Aa ne güzel.
Vay. E o zaman sen bizi de çağır, biz de gelelim maçına.
Vallahi mı? İster misiniz ya?
Ay, tabii ki isteriz kızım. Gurur duyarız. Hayır ben böyle ders gibi bir şey sanıyordum. Gelinip izlendiğini bilmiyordum. Yoksa geliriz tabii.
E hadi sürpriz sürpriz.
Ne diyor bu cücük ya?
Tamam açıklıyorum sürprizi. Artık bir evimiz var.
Ne? Ciddi misin sen ya? Ya evimiz var Allah'ım.
Nasıl ya? Nerede peki yani? Gökhan üzülecek biraz ama.
E olsun oğlum, sen ona gidersin, o bize gelir. O da benim evladım sayılır artık. Şimdi bu ev daha ferah. Ama tabii kapıcılıkla buldum. Yani üzülürsünüz belki ama siz de bana yardım edeceksiniz.
Ana, biz sana hiç de yaptırmayız merak etme.
O zaman temizlik servis bende.
Olmaz. Servis benim.
Allah Allah. Zaten ben bunun çalışkanlığına hayranım. Ne yapacaksın lan sen? Ha? Steve Jobs mu olacaksın bizim başımıza?
Bu gece bu evde son geceniz. Artık kendi sevgi evimizde kalacağız. Ve bir daha hiç ayrılık acısı yaşamayacağız inşallah.
İnşallah.
Mis kokulum. Hadi oğlum.
Görüşürüz.
Çocuklar sana.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sen de. Siz geçin. Ben geliyorum.
Tamam. Gel ablacığım.